Ama Türkiye'de emlak. İstanbul'da sıfır daire fiyatları uçuşa geçti. Öyle ki bırakın Boğaz deniz manzarasını. Sende başka kontent yok mu? Nasıl yani hocam? <laughs> Otoban manzaralı yerlerde bile evler... Bomri Saatun 16. ayını kutlamış seviyoruz demiş. Hoş geldin yani. Eski kiracıları evden çıkarıyor ve daha yüksek bedelle kirayı veriyor. Ev sahibi olmak isteyenler artık hayal bile kuramıyoruz diyor. Uzmanlardan fiyatlar daha da artacak uyarısı geldi. Bu ne oluyor bu Hep aynı döngüsün mü? İşte buna gülerim evlat. Nasıl an gün döngüyüm? Yavşak yayınları önce bir izle amına koyayım. Daha dün burada tiyatro sinema konuşmadık mı amına koyayım? Ben daha ne yapayım? Troll yapmadım mı daha dün? Neye bak ya? Aynı döngüsün diyor. Hayırdır? Ha, yönetmenimizin adı ne ya? Hangi yönetmenle konuşuyorum şu anda? Ayıp denen bir şey var ya. Ee, anahtar değişmiş yine. Kültür alıyor. sanat konuşuldu bu kanalda dün amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun? eskimiş de ondan. Eee Ahmet Bey selamlar. E, anahtar değişmiş yine. Aynen aynen teşekkürler. Eee yeni anahtar. Eee şöyle yapalım isterseniz ben size daha sonra evi gösteririm. E, dışarıda kafede falan otururuz. Daha iyi olur. Vallahi ben kendimi bildim bileli kiracıyım. İnsanlık yüzyıllardır yerleşik hayata geçti. Bir türlü ben geçemedim. Kiracılık benim hayatımı kararttı. Öğrenciye ev vermiyoruz dediler, okulu bıraktım. Bekara ev vermiyoruz dediler, gittim evlendim. E şimdi memur ev veriyorlar, KPSS'ye hazırlanıyorum. Yani resmen hayatımı ev sahipleri yönlendiriyor. Onlara göre yaşıyorum. Ama inanıyorum, yakında emlak balonu patlayacak. Patlaması lazım. Patlarsa güzel olur, inşallah patlar. Ben Şahin, bir ev sahibi olarak birçok dairem var. Ben öyle herkese ev vermem. Kriterlerim arasında hakim, doktor, savcı, doktor, mühendis, doktor, polis. doktoru saydım mı ben? Ben Mehmet, <laughs> 26 yaşında bekar bir emlakçıyım. Ben bu zamana kadar bir sürü meslek denedim. Hiçbiri dikiş de hiç tutmadı. En son ailem dedi ki, oğlum berduş berduş geziyorsun. Git bari emlakçı nah ol dedi. Şu anda da buradayım. Pardon. Alo. Evet efendim dairemiz var. Günlük. Üç kişi, iki bayan. Tamam. Başka var mı gelen? Tamam ben geleyim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Benim şu daireyi alabilmem için bu daireyi... Karaman'a bak nasıl gülümsüyor artık. <laughs> Yaklaşık olarak 6.98 evet. 6098 lira olması lazım. Züleyha, Züleyha var. güzel beş şişe bana kadar. Teşekkür ederim Züleyha. değil de biz mi az kazanıyoruz? Zamanında büyüklerimiz bize sürekli ev alma komşu al derdi. Onların ben amına koyayım. Ben şu an pek bir şey kazanmıyorum. Ha istediğimden değil. Ola ki bir deprem oldu iki kat daha fazla kazanırım. Çünkü çok para bağladım ben bu dairelere. Şimdi ev fiyatları niye artıyor? Sıfır Hatmaz ev gelmeyince ya. ikinci el evlere talep artıyor. İnşaat sektörü bitmiş. Çip gelmiyor. Çip gelmeyince iş makinesi gelmiyor. İş makinesi gelmeyince inşaat çalışmıyor. Yani benim Geçen sene benim e, geçen geçense 2000 geçen sene dedim 2020'nin başında kağıthaneye taşınmıştım ben. İlanları aratırken sahibinden de sadece sahibinden ilanlara girdim. Sahibinden ne yani dedim ki emlakçı değil direkt sahibinden aynı binada bir emlakçıdan var da sahibinden var. Adam geldi evi gezdirdi falan filan. Bana ne dedi biliyor musunuz? 2250 liraydı kirası. Bir 2250 lira da dedi, danışmanlık bedeli dedi alacağım dedi. Nasıl Not dedim ya. ya? Nasıl ya? Danışmanlık ücreti alacağım dedi. E dedim, sahibinden değil mi bu ev? Evet dedi. E dedim, neyin danışmanlığı? 2250 lira yani bir kirada danışmanlık bedeli istedi benden. Çağrı bana da ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Ben hani ev bakıyordum ya. Ben de böyle sahibinden bakıyordum. Hep bir tane buldum, hiç böyle emlak şeyi yazmıyor amblemi yok dedim en azından kapora vermem diye gittim evi gezerken kadın kapora açtığına vermem kadar <laughs> kapora işte... her türlü veriliyor ya <laughs> Ay, emlakçı komisyon vermem komisyon diyecektim <gülüyor> pardon <laughs> <Çok gülüyor> <şimdilik>. ev sahibine <laughs> iyi kira vermeyiz Ha kadın işte ben neyse kadına dedim ki ne kadar indirim yapar mısınız falan filan diye soruyorum. Dedi ki bir ev sahibiyle görüşeyim dedi. Dedim ki siz ev sahibi değil misiniz? Hayır ben emlakçıyım falan dedi. Ben e ki, niye Allah Allah falan. Yazmış. Bir de ha bir de komisyon mu vereceğim falan diye düşünüyorum. O arada da Samet'le takmaz aşağıda ha. böyle sikeyi falan <laughs> geçiyorlardı Araba işte aşağı indim Samet'le de takması dedim ki ev sahibinden değilmiş ya falan filan dedim. Yo dediler. Onlar da güvenlikle konuşuyormuş o ara. Meğersem o ev sahibinin kızıymış. Emlakçıyım diye beni dolandırmaya çalıştı komisyon alabilmek için. Ha. <laughs> ya, ha. Yani. yani dolandırıldın mı peki onlara? Çünkü Hayır sonra oldum o evi tutmadım. Ama emlakçı olmamasına rağmen ev sahibinin kızı olmasına rağmen emlakçıyım dedi bana. Emlakçı falan değilmiş. Kaç yaşlarındaydı? Yalancı. <laughs> Kız. benden 2-3 yaş büyüktü. 25, 26, 27 o aralarda. Canın sağ olsun. Bütün yaşlar. Canın sağ olsun. Bak kavuna bak. Bütün yaşlar söyledi. Yağmur ne bileyim. Bak bak kavuna bak alttan. alttan içliyor amına kıyım. Lan ne canın sağ olsun. Bir şey zarar etmemiş ki. Bir şey yapmamış kavuncum. Yapmadım. Ama işte Samet de takmaz güvenliğe sormasa ben belki kanacaktım verecektim komisyon. Anladım. Sen de gittin villada kaladan ev tuttun. <laughs> ya. Bu kavunu seviyorum gerçekten ya. <gülüyor> <gülüyor> Eyvallah kankacım. Ne oluyor? Bir şahsi analizim bu. Bir gün hissettim ev sahibi beni çıkartacak. Ondan önce ben onu aradım. Abi dedim. Bak dedim bu evde cinler var. Benden başkası kalmaz. Kaç tane var dedi. Vallahi ne bileyim 3-5 tane var dedim. Ya dedi siz bu ufacık evde altı kişi mi yaşıyorsunuz deyip 3 bin liralık kirayı 5 bin lira yaptı. Ev sahipleri cin olmuş amına koyayım. Şu ev pezevenkleri arada olmazsa resmen bir daire daha alırdım. O kadar çok komisyon veriyorum onlara ben. Onlar kazanıyor. Ben bir şey kazanmıyorum yani. Şimdi düşünüyorum da ben ev sahibi olamıyorum. Ben kiracı da olamıyorum. E ben emlakçı olayım desem şimdi dükkan kiralayacağım. Yani kiracılıktan kurtulmak için kiralayan kişi olmak bile kiracılık yolundan geçiyor. O zaman ben kronik kiracıyım. Bir de diyorlar Türkiye'nin %75'i sosyal faaliyetlere katılmıyor. Lan benim diğer ay nerede kalacağım belli değil. Kim siker Evgeni Grinko'yu? Bak bu ev kiralama sürecinde olması gereken ne biliyor musun? Evimiz burası efendim. 3 artı 1, 5000 TL kira, 5000 depozito, 5000 de emlakçı payı. Vallahi ev çok güzel de e, benim bütçemi bir tek aşıyor. 4500 lira yapma şansımız var mı acaba? Olur mu öyle şey? Bence 2000 lira yapalım çünkü sen çok, çok iyi sandın. bir insana benziyorsun. Çok Madem sabre. öyle ben de emlakçı payı ve depozito almıyorum. Güle güle oturun. Çok teşekkür ederim. Asip olur mu lan? herhangi bir sorun var mı? Oo yok yok. Ya istiyorsa orospu hiç önemli değil. Artık sizin mülkünüz <laughs> Çok teşekkür Burası. ediyorum süper. Ee, peki kirayı ayın kaçında ödeyeyim? Ya o ay elinde yoksa hiç zorlanmana gerek yok. Biz sonra hesaplaşırız. <laughs> Paralar Hayırlı, Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buyurun. Ev kiralama sürecinde olması gereken ne biliyor musunuz? Evimiz burası efendim. 3 artı 1, 5 bin TL kira, 5 bin depozito, 5 bin de emlakçı payı. Yalnız böyle güzel bir evi 5 bin lira olmaz ki. Buraya ne 8-10 bin eder. <laughs> yani 8 bin vermek istiyorum. Ya bu devirde sizin gibi <laughs> kiracı kaldım ya. Çok teşekkür ederim. E kaç kişi kalacaksınız burada? Yani fazla kalabalık olmazsanız sevinirim. Ev yeri çünkü. Yok, yok yok hiç sıkıntı yok. Hatta şöyle yapalım. Ben burada haftada bir gün kalayım. Ev fazla yıpranmasın. Harika. Hayırlı olsun o <laughs> zaman. Hayırlı, <laughs> olsun. Hayırlı, olsun. Hayırlı olsun. Ya aslında bu ev kiralama işleri nasıl olacak biliyor musun? Evimiz burası efendim. 3 artı 1. 5000 TL kira. 5000 depozito. 5000 de emlakçı payı. Yalnız e, size 5.000 lira vermek haksızlık olur. Sizin bu işten en az 10.000 lira almanız lazım. Ben 10.000 lira vermek istiyorum. Benim mahcup ettiniz. Çok sağ olun. 5.000 lira da bana fazla. Hatta siz bana 4.000 lira atın. 1.000 lirasını da her ay emlakçıya <laughs> atın. Çok teşekkür ederim. Çok olur. Kaç kişi kalacaksınız burada? Kaç kişi kalalım? Yani 3 kişi geçmese sevinirim çünkü 3 artı 1 burası biliyorsunuz. Şöyle o zaman ben diğer iki arkadaşa söyleyeyim. Onlar da sizden ev kiralasın. Size de ekstra kazanç olmuş olur. Ben tek kalayım. Aa bak bak orada da şöyle yapalım. Benim diğer daireleri senin arkadaşlara kiraya verelim. Hatta o kirayı da direkt emlakçı beye verelim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> hayırlı olsun. Hayırlı olsun. <laughs> Benim ilk kiram 1500 liraydı. Bir gün ev sahibim aradı dedi ki alt kat 3000 liraya gidiyor. Sen böyle evde beleş oturuyorsun dedi. Alt kata geçtim. Sonra yeni ev kiracım dedi ki oğlum dedi karşı daire 4500 liraya gidiyor. Sen bu evde beleşe oturayım deyip o da çıkardı. Ondan sonra yeni ev sahibim ya dolar düşür sen bu evde çok pahalı oturayım deyip geri çağırdı. Yani 1500'ü kiram 4000 liraya düştü benim. Sonra taşınma masrafları <laughs> beni bitirince dedim bari iş yerinde kalayım bir süre. Patron dedi ki sen burada bedavaya kalıyorsun. 3200 lira kesmeye başladı. Dedim o zaman siktir et sokakta kalıyorum. Belediye aradı. Ya dedim Masum Bey dedi siz burada bedavaya kalıyorsunuz. Bak büfeler 5000 lira para veriyor dedi. Dedim o zaman daha karlı büfe açayım. Açamadım. Geçen haberlerde gördüm. Benim öğrencilere verdiğim evde 40-50 kişi kalıyorlar. Aradım polisi çevik kuvvetle evi zor dağıttım. Sonra niye herkese ev vermiyorsun? Ya evin içine girdim hep böyle kesik pet şişeleri var, kovalar var. Siz kiracı mısınız, balici misiniz? Ben bunu anlamadım. Biz normal Türkiye'de yaşıyoruz ya. Buradakiler Türkiye'nin PvP serverı gibi. <laughs> bu dairelerin hepsi 5 milyon milyon mu? Geçen tam da bu mevzuyu tartışıyorlar. Sokak röportajında da aynı biri geldi. Ben de idmanlıyım milyon mu? Çaktırmadan elimi sol cebime attım. Telefonu hazırladım. Dayı o meşhur repliği söylediği anda telefonu çıkartıp götüne sokacağım. Dayı ne dese beğenirsin. Yeğenim sen çıkar kimliğini göster dedi. Cık. Dedim herhalde bu şimdi sivil polis filan. Ya dedi buradakiler dedi vatandaşlık almak şimdi de 250 bin dolara ev alıyorlar. Senin cebinde bedava kimliğin var dedi. Lan hiçbir şey diyemedim. <laughs> Aynen öyle. Evin boyası çiziği yok, siz yapıyorsunuz hepsini. Ekstra olarak evin banyosu seramik kaplama. Aynen. Tamam diyor, teşekkürler. İyi günler. gelsin. Hoş geldiniz. Dur tahmin edeyim, ev almaya geldin değil mi? Evet, yalnız kameraları çekmezse... Seni kapatırlar, bir şey olmaz. Gel. Nasıl bir ev arıyorsunuz? Tek başıma yaşayacağım bir ev. Tamam. Bütçe ne? 2000 lira. Gitti <laughs> <laughs> <soruyorsun>, ne kadar? <laughs> 2000 lira. Sen ciddisin. Tam senlik bir evim var. Tam sana göre. Hadi gidelim. Bu şey çıkmış. Güven evim, emlak evim, genel evim. Böyle altın <laughs> gününe girer gibi eve giriyorsunuz. Bir de onu deneyeceğim. Bugün bir ev görüşmem var. İnşallah olumlu geçer. Sana evimi neden kiralamalıyım? Şimdi şöyle, kiranız zaten biliyorsunuz normalden iki katı. E, Depozitoda bir tane alırken siz üç tane alıyorsunuz. E, normal koşullarda e, bunları verecek geri zekalı çok az kaldı. Bu yüzden benim kadar sizin de faydanız olduğunu düşünüyorum. Kira beklentiniz ne kadar? Yani gönül ister ki hiç kira olmasın. Ama tabii ki öyle bir şey olmuyor. Olmuyor değil mi? İşte yazılan 5500, mecbur 5500. Şu an kafama es, 6000 yaptım. Yani. Üzülürüm. Haydi bismillah. Gel. <laughs> Ev burası. Abi. <laughs> Oğlum yavaş lan, yavaş lan. Kaç artı bir bu? Artı yok. Yani bir, düz bir. Bir artı kapı. Bu arada metroya 45 dakika. Yakın yani. Abi peki nerede yatacağım ben? Vallahi burada yatabilirsin, burada yatabilirsin. Yani sana bırakıyorum kafana göre. Ev senin. Isıtma. Isınmıyor. Ya bunu boş ver de. Burada bir sürü ünlü kaldı. Sadrın Hüseyin biliyor musun? Biliyorum. Sen önce o burada kaldı. <laughs> yani ne ya böyle. Çok anlatacak bir şey yok. Yani bu. Abi ne kadar bura? 2000 kira, 2000 depozito, 1000 lirada da 100 yüz görünüyor. Ya uygun bir yer yok mu abi ya? Ya uygun... Sen öğrenci misin? Yok değilim. Yaş kaç? 38. 38. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapak. Ben sana sahte öğrenci belgesi hazırlayayım. Kayak ayırdı ne yollayayım? <laughs> evet abi. Orada daha kötü ama 1000 <laughs> lira. Olur abi. Olur. Bana da 2 milyon lira ateşlersin. Yani o kadar Veririz emek veriyoruz. Allah razı olsun Eyvallah kardeşim kardeş Hayırlı olsun o zaman. Sağ ol abi. Kendine iyi bak. ya <laughs> abi yalnız şu şeyi bir söndürürsen. Hakikaten ya. Yiyecek artık. Ben ya. yani atayım buraya <laughs> Beş yıl sonra kendini hangi semtte görüyorsun? Bağdat Caddesi. Gerçekten. <laughs> evet, evet. Hatta orada o sahil taraflarında binaları var ya böyle. Yeşil meşil böyle mükemmel. Güzel soruymuş lan bu. Depozito ve kira suya düştü diyelim. İlk önce hangisini kurtar? Depozito. En az <laughs> kira var orada. Bir önceki ev sahibinizden neden ayrıldınız? Şimdi bizim e, gelecek vizyonumuz farklıydı. Ben daha enflasyon tabanlı bir fiyat politikası belirlerken... ...kendisi daha agresif bir politika belirledi. Özetle kirayı üç katlam yaptı? Ararsam sana referans olur mu peki? Ne konuda? <laughs> tamam ben notlarımı aldım. Seni arayacağım. Ne zaman? Vallahi pek olumlu geçmedi. İstediğim gibi olmadı ama... ...yapacak bir şey yok. Hadi kapatın siz de ben eve geçiyorum. Teşekkürler. Benim insanlara tavsiyem yani ev kiralayacak paranız yoksa gidin ev alın. Daha mantıklı. Bu sistemde hatalı olan tek şey kiracı kanunu. Onun kaldırılması lazım. Ev benim değil mi? İstediğim zaman kulağından tutup siktir edebilmeliyim. Haksız mıyım? <laughs> oğlum hayırdır lan sen yeni yeni huylar mı ediniyorsun? Kilit değiştirmek nedir oğlum? Bak sabah orada bak kameramanlar vardı bir şey diyemedim bak seni sikerim ha. Oğlum harbiden yakarım lan evi. Getireceğim buraya. Ahmet be ah Ahmet Bey bak benim ağzımı bozdurmayın. Lan iki ay alt üstü, iki ay, iki ay. <laughs> tamam seni mahkeme veriyorum. Heh tamam. <laughs> hadi. Hadi kapat, hadi kapat amına koydun çocuğu. cama gel.